Mutlu Partner Cinsel Sağlık Ürünleri, cinsel istek arttırıcı aşk damlası tanıtım videosunu sunar. Cinsel isteksizlik mi yaşıyorsunuz? Arka arkaya cinsel ilişkiye giremiyor musunuz? Girseniz de cinsel zevk alamıyor musunuz? Almanya'dan ithal cinsel aşk damlası ile artık bu sorunlarınızdan kurtulacaksınız. Türkiye'nin en özel ve en kaliteli aşk damlasını sunarız. Mutlu Partner Sağlık Ürünleri olarak size hep en iyi ürünleri sunduk. Aşk damlası çeşidimiz de aynı kaliteli ürünlerin devamıdır. Aşk damlası siparişinizi 0532 217 17 06 nolu telefonumuza verebilirsiniz. Peki ortak soru şu. İstek arttırıcı kadın damlasını nasıl kullanacağız? Hemen cevaplayalım. Cinsel ilişkiden 30 dakika önce kahve, çay veya meyve suyunu ortalama 10 damla damlatılarak kullanılması öneriliyor. Kadınların cinsel dürtülerini harekete geçiren ve standartların daha üstünde cinsel zevk almaya yarayan takviye ürünlerine bayan azdırıcı ürün denir. Özellikle orta yaş üstündeki bayanların yaşadığı cinsel isteksizlik sorununa karşı çözüm olarak gösterilen ürünün farklı kullanım metotları olmak ile birlikte genelde kısa süre içinde 48 saate varan olumlu etkisi hissedilebilmektedir. Bu tür takviye ürünleri ağız yolu ile alınabildiği gibi ürünün özelliğine göre damla veya krem uygulamaları da mevcuttur. Ağız yolu ile alınan ürünler belki daha uzun süre etki edebilmektedir. Ancak çoğu bayan bu tür takviye ürünlerine sıcak bakmadığı için çok tutulmazlar. Aşk damlaları ortalama 30 dakika içerisinde etkisini göstermeye başlar ve 60 dakika içinde etkisi en üst seviyeye ulaşır. Bayan istek artırıcı damla siparişlerinizi 0216 450 60 63 nolu telefonumuza verebilirsiniz. Bayan azdırıcı gıdalarla ilgili birçok araştırma yapılmıştır. Genel olarak bayan azdırıcı yiyecekler olarak bilinen gıdaların aralarından seçtiğimiz belli başlıları şöyledir. Bal, kahve, istiridye, sarımsak, incir, çikolata. Ama her zaman tabii ki bu gıdaları yedirme şansınız olmuyor. Ama her zaman bu gıdaları yeme şansınız olmuyor. Eşiniz cinsel isteksizlik yaşıyorsa ürünümüzü kahvesine veya çayına 10 damla damlatmanız yeterlidir. Etkili cinsel istek arttırıcı damlamız kadınları azgın bir kısırağa dönüştürecek. Unutmayalım, aşk damlamızı hamile ve emziren bayanlar kullanamaz. Aşk damlası siparişlerinizi 0532 217 17 06 nolu telefonumuza verebilirsiniz. Aşk damlamızın cinsel ilişkiden 30 dakika önce kahve, çay veya meyve suyuna ortalama 10 damla damlatılarak kullanılması öneriliyor. Bayan istek artırıcı damla siparişlerinizi 0216 450 60 63 nolu telefonumuza verebilirsiniz. Müşterilerimizden gelen sorular üzerine bazı hususları siz saygıdeğer müşterilerimizle paylaşmak istiyoruz. Bazı firmaların istenilen ürün yerine başka ürünler, hatta ürün dahi göndermedikleri sıkça sorulan soruların başında geliyor. Müşterilerimiz nasıl güveneceklerini soruyorlar. Sayın saygıdeğer tüketici, firmamız uzun yıllardır çalışmaktadır. Sabit ve cep numaraları yıllardır değişmemiştir. Dönemsel çalışan firmalardan değildir. Devamlılık bizim için çok önemlidir. Bu nedenle en etkili ürünleri müşterilerimize sunarız. Bırakın ürün gelecek mi diye düşünmeyi, size en orijinal ürünleri sunmak için çalışırız. Bir diğer soru da gönderilen paketlerin kapalı olup olmadığı ve paket üzerinde gönderici firmanın bilgilerinin yazıp yazmadığı. Sayın müşterimiz, size gelecek ürünler önce hediye paketine, daha sonra zarfa ve en sonra da kargo poşetine konulur. Kargo poşetinin üzerinde herhangi bir firma ismi yazmaz. Güvenerek satın alabilirsiniz. Ürünün orijinal ve etkili olup olmadığı sorusu da müşterilerimizden sıkça gelen sorular arasındadır. Sayın müşterimiz, bize inanabilirsiniz ki satın almış olduğunuz ürünler en kaliteli ve işe yarayan ürün gruplarıdır. Etkisiz ürünleri satmayız. Biliriz ki bir müşteri 10 müşteri kazandırır. Bu anlayışla yıllardır çalışmaktayız. 0216 450 63 93 nolu telefondan satın aldığınız ürününüz kurye ile İstanbul içi 3 saatte ve Türkiye genelinde ortalama 2 iş gününde kargo ile kapalı pakette teslimat yapılır. Mutlu Partner Cinsel Sağlık Ürünleri televizyon kanalına hoş geldiniz. Size bu videomuzda erken boşalma sorunu olup da sprey kullanmak istemeyen tüketicilere özel geciktirici krem ürünümüzü anlatacağım. Çok mu erken boşalıyorsunuz? Tam zamanında gelip eşinizi mutlu mu etmek istiyorsunuz? Evet, çözümü geciktirici kremler. Geciktirici sprey kullanmak istemiyor musunuz? O zaman size çok etkili ithal geciktirici kremlerimizi öneririz. Geciktirici ürünümüzle gençliğinizi yeniden uyandırın. Yurt dışından ithal edilen geciktirici krem çeşitimizi 0216 450 60 63 nolu telefonumuzdan sipariş verebilirsiniz.
Çok mu erken boşalıyorsunuz? Eşinizle aranız bu sebepten dolayı bozuk mu? Tüm bu sorularınıza tek ürün tavsiye ediyoruz. Çok mu erken boşalıyorsunuz? Eşinizle aranız bu sebepten dolayı bozuk mu? Tüm bu sorularınıza tek ürün tavsiye ediyoruz. 20 yıldan beri size en kaliteli cinsel ürünler sunan Mutlu Partner Sağlık Ürünleri olarak en garantili geciktirici kremimizi öneririz. Hem çok ucuz hem de Türkiye'deki en kaliteli üründür. Bu nedenlerden dolayı hemen 0532 217 1706 nolu telefonumuzdan geciktirici kreminizin siparişini veriniz. Erken boşalma aslında tüm erkeklerde görülmektedir. Cinsel ilişki konusunda tecrübesizlik, yorgunluk, sıkkınlık ve kırgınlık, tedirginlikler, cinsellikle ilgili gerçekçi olmayan beklentiler, cinsel uyarım eksikliği, gerekli koşulların sağlanamaması, sertleşmiş penise verilen orantısız önem, cinsel açıdan baskı altında yetişme ve aşırı cinsel isteğin verdiği gerginlik veya bunun gibi sebepler erken boşalmaya neden olabilir. Erken boşalma sorunu karşısında çaresiz değilsiniz. Şimdiye kadar birçok ürün denediniz ama etki göremediniz diye üzülmeyin. Piyasada satılan etkisiz ürünleri unutun ve bizim sattığımız ürüne şans verin. Gençlik yıllarınızı geri getirecek, uzun süre sizi boşalmadan tutacak geciktirici krem. Dönemsel değil, devamlı satılan geciktirici kremimiz sayesinde ortalama 30 dakika geç boşalacaksınız. Cinsel ilişkiye girmeden 45 dakika ve 15 dakika önce penisin uç ve dip kısmına sürmeniz ve penisi yedirmeniz kafidir. Sonrasında 30 dakikaya yakın cinsel ilişkinin keyfini çıkartın. Ortalama 20-25 kullanımlıktır bu gördüğünüz krem. Şu şekilde güvenlidir de, açık değildir. Müşterilerimizden gelen sorular üzerine bazı hususları siz saygıdeğer müşterilerimizle paylaşmak istiyoruz. Bazı firmaların istenilen ürün yerine başka ürünler, hatta ürün dahi göndermedikleri sıkça sorulan soruların başında geliyor. Müşterilerimiz nasıl güveneceklerini soruyorlar. Sayın tüketici, firmamız uzun yıllardır çalışmaktadır. Sabit ve cep numaraları yıllardır değişmemiştir. Dönemsel çalışan firmalardan değildir. Devamlılık bizim için çok önemlidir. Bu nedenle en etkili ürünleri müşterilerimize sunarız. Bırakın ürün gelecek mi diye düşünmeyi, size en orijinal ürünleri sunmak için çalışırız. Bir diğer soru da gönderilen paketlerin kapalı olup olmadığı ve paket üzerinde gönderici firmanın bilgilerinin yazıp yazmadığı. Sayın müşterimiz, size gelecek ürünler önce hediye paketine, görmüş olduğunuz gibi, daha sonra zarfa, Ve en sonra da kargo paketine koyarak 3 kez önlem alıyoruz ve size göndermiş oluyoruz. Paketin üzerinde gördüğünüz üzere herhangi bir detay yazmamaktadır. Güvenerek alabilirsiniz. Ürünün orijinal ve etkili olup olmadığı da müşterilerimizden sıkça gelen sorular arasındadır. Sayın müşterimiz, bize inanabilirsiniz ki satın almış olduğunuz ürünler en kaliteli ve işe yarayan ürünlerdir. Etkisiz ürünleri satmayız. Biliriz ki bir müşteri 10 müşteri kazandırır. Bu anlayışla yıllardır çalışmaktayız. 0216 450 63 93 nolu telefondan satın aldığınız ürününüz İstanbul içi kurye ile 3 saatte, Türkiye genelinde ise ortalama 2 iş gününde kargo ile kapalı pakette teslim edilir.